Bozkır haritasını verirlerse e, çok iyi olur. Orada geçen defa biz bunu göstermeyi ihmal ettik. Ha, bu harikulade bir harita. Efendim, Asyalı olmak yetmiyor. Asya'nın bozkır e, kültürü vardır. Bu kültürü yaşayan kavimler birbirlerinden farklıdırlar ama kültür arka planlarında ortaklıklar vardır. Bunu unutuyoruz. Bunu ihmal ediyoruz. Bu, bu bozkır Asya'nın doğusunda başlar. Bakın burası Mançurya. Bugün artık yok. <clears throat> Mançurya Çin'in e, erittiği bir millettir. Çin'de erimiş gitmiştir. Çinlerin <clears throat> öyle bir özelliği vardır. Konunun dışına girip çıkıyoruz ama bunlardan bahsetmemiz lazım.
Her şeyi alır ama hep Çinlileştirir.
Bugün madem ki Çin gene çok e, allandı, pullandı, bunu bilmek lazım. Ülkemizde e, Çin'e yönelmeyi savunan kişiler, kesimler var. Bu bilinmesi lazım. Çin olağanüstü bir e, medeniyette, artık o kalmadı tabii. Bütün dünya e, İngiliz Yahudi medeniyetinin e, kıskacına girmiş durumda. Ama o Çin medeniyetinin kalıntısı, Çin milletinin en önemli özelliği dışarıdan gelenleri içinde eritmesidir.
Hocam burada bir şey söyleyebilir miyim? Bir geçen okudum da çok ilgimi çekti. Ee, bu Göktürk Veziri Tonyukuk'un hmm. e, Türklerin yerleşmesini e, karşı çıkmasının sebebi tam olarak bu dediğiniz şey. Eğer biz yerleşik bir hayata geçersek biz diye bir şey kalmaz, Çinlileşir.
Çinlileşiriz.
Biz e, gerektiği yerde, yani işimize gelen zamanda yerleşik olmak zorundayız. E, Çin tehlikesi karşısında da uzaklaşmak zorundayız. Yoksa eririz çünkü çok kalabalıklar ve böyle bir kültür politikaları var. Hatta Toy'da Bilge Kağan'la bayağı bu konu hakkında bir tartışma yaşadıklarına dair bilgiler var.
Tarihimizin en önemli bence dört devlet adamından biri Bilge Tonyukuk'tur. Öbür üçü sonra zaman gelince herhalde bahsederiz. Neyse. E, evet, Mançurya'dan bahsediyordum. Onları erittiler. Gelenleri içlerinde eritirler. Moğol istilasına uğruyor Çin. Kısa bir süre sonra o Moğollar Çinlileşiyorlar.
Bunun asıl sebebi nedir hocam?
Kesin ki kadim bir kültür olması e, çok güçlü bir kültür.
Kadim bir kültür, kadim bir kültür olması mıdır?
Medeniyet <clears throat> arkalı bir kültür. Başlı başına bir medeniyetti. Çok az öyle olay var. Üç medeniyet e, bir millete mahsus olarak karşımıza çıkıyor. Çin, Hint ve İslam öncesi İran, Fars, eski adıyla Pers. E, zaten İran'da bu özelliği bize gösteriyor. Dışarıdan geleni eritiyor. İçine alıyor ve eriyor. Bu İran'ın eritmesine en fazla konu olanlar da Türklerdir.
Mesela Selçuklu çok ciddi tesir altında kalmıştır.
Şey, Selçuklu'dan önce Karahanlılar, Selçuklular, Safeviler, Akkoyunlular hep eriyip gitmişlerdir. Mesela burada Mançurca artık kalmamış bir dil. Ee, dediğim gibi Moğolları dış Moğolistan Çin idaresinde orası erimiştir. Şimdi hızla erittikleri e, bizim çok önemli bir parçamız olan Uygurlardır.
Doğu Türkistan.
Doğu Türkistan. Yani bunlar bunlar görül bunları hiç görmüyoruz galiba. Bunlar söz konusu edilmiyor e, Türkiye'de ama görmek zorundayız. Yani bunlar da bizim beka sorunumuzla sayılmalıdırlar.
Hocam bir de yeri gelmişken vurgulayalım. Lütfen Sincan Özerk Bölgesi demeyelim.
<laughs> Yalnız Çin'de Doğu Türkistan dersen yerler seni. Ham humşar olup yerler. Neyse.
Hocam biz de burada Sincan Özerk Bölgesi diyenleri yiyelim o zaman.
O, öyle yapalım.
<laughs>
E, bu gördüğünüz gibi bir <clears throat> şerit halinde Doğu Asya'dan Orta Avrupa'ya dek uzanan e, bir bozkır, bozkır, bozkır stepin Türkçesi. E, bazıları e, hayır diyorlar, step başka şey, bozkır. Hayır efendim, o hep Frenkçe kelimelere duyduğumuz olağanüstü e, tutkunun, aşkın sonucunda işte bir takım e, zırva anlam farklılıkları koyuyoruz değil. Bozkır düpedüz step demek. Yani e, bitki örtüsü e, zayıf olan, özellikle ağaç bakımından yoksul, Ama tamamıyla yoksun olmayan bölge demektir. Tamamıyla yoksulsa o çöl olur. Çöl de genellikle kumdan oluşur. Halbuki bozkırın zemini topraktır. Ve <clears throat> yer yer son derece verimlidir bu topraklar. Mesela Rusya'nın güneyinde kara topraklar o bozkır bölgesine girer. Ee, <clears throat> yaşama şartları benzeştiğinden insan tipleri ve bunların geçim e, biçimleri, geçimlerini sağladıkları kaynaklar e, benzeşirler, andırışırlar. E, yakın bir geçmişe değil, artık günümüzde her şey değiştiği için bu genellemeleri yapamıyoruz. Yakın bir geçmişe değil, e, bir manzara benzerliğini bize aksettiriyordu bu bozkır şeridi. E, Türk, e, bakın Orta Anadolu'da buraya giriyor ve çok ilgi çekici bir olay. E, Türkler geldikleri bozkırdan yine Anadolu'daki bozkıra yerleşmişlerdir. Yoğunlukla. En Türk olan bölge burasıdır. Günümüzde de böyle.
Çukurova bölgesi diyebilir miyiz hocam buraya?
E, orası da giriyor tabii. Buraya kadar uzanıyor.
Daha Orta Anadolu, Orta Anadolu değil.
Orta Anadolu, Orta Doğu Anadolu, Orta Batı Anadolu. E, kenardaki dağlar da giriyor. Yani onlar bozkır olmamakla birlikte tercih edilen bölgelerdi.
Yörükler yaşıyordu.
Yörüklerin yaşadığı bölgeler babından. E, <clears throat> e, bu bozkır manzarasına sahip bölgelerde konutlar benzeşir, geçim biçimi benzer birbirine. Nedir? Niye benziyor? Çünkü bir iklim benzerliği var. İklim benzerliği var. Kışın çok soğuk, yazın çok sıcak. Bir ikincisi, bu hattın, bu kuşağın kuzeyi yaşamaya elverişli değil, güneyi de öyle.
O sebeple gerek Avrupa'dan kalkan boylar, gerekse Doğu Asya'dan gelenler burada yaşamışlar, buluşmuşlar, sevişmişler ve yeni nesiller üretmişler.
Hocam güneyde yaşamaya niye müsait değil? Kuzeyi anladık da.
Şimdi söyleyeceğim. Kuzey tıpkı er, e, ekvator yöresinde gördüğümüz balta girmemiş. Onun ne olduğundan bahsettiğini. Balta girmemiş ormanlar var. Nerede başlarlar? Aşağı yukarı bugün Almanya'nın batısından bütün bu yöreyi kaplar. Ee, şurası Çukçi Yarımadası ve burada da Kamçatka var. Şurası gördüğünüz Kamçatka. Evet. Ee, bu yöre kamilen bu ormanlarla kaplıydı. Anhası minhasıyla on altıncı yüzyıla değil bu orman, bunun adı Tayga'dır efendim. Bu kuzeyin balta girmemiş ormanı Tayga'dır. Tayga Türkçe bir kelimedir. Ee, sonsuz ömürlü yahut da belki biraz mübalağa ettik, çok uzun ömürlü anlamına geliyor. Neden? Çünkü yaprağını dökmeyen ağaçlardan oluşan hmm. ormandır. Çam ormanıdır.
Her daim yeşil.
Her daim yeşil. Evet, her daim yeşil. Ee, <clears throat> evet, dediğim gibi
Hocam bir şey daha takıldı aklıma. Bu bölgede yaşamalarının sebeplerinden bir tanesi de güvenlik olabilir mi? Çünkü çok açık arazilerden bahsediyoruz Bozkır derken ve Bozkır'da güvenlik daha kolay sağlanabilir bir yapıya sahip. Diğer taraflarda bahsettiğiniz gibi e,
e, Bozkır'da güvenlik o kadar kolay değil çünkü açıktasın.
Hedefsin.
E, tabii e, her taraftan hücuma uğrama ihtimalim var.
Açık hedefsin.
O yüzden savaşların, tarihi savaşların büyük yüzdesi, belki yetmişi sekseni şu mıntıkada cereyan ettiğini görüyoruz. Ee,
Ama açık arazide hani en azından hani düşmanı görebiliyoruz yani.
düşmanı görebilmek, evet benim temel mantığım onun üzerine kuruluydu hocam.
Onu kastetmek istedim.
e, düşmanı görüyorsun, hareket etmek zorundasın.
Düşmanı daha rahat görebilme.
Düşmanına göre yerini değiştiriyorsun. Ee, yer şekillerinin bozuk olduğu yerlerde yerleşiyorsun.
Çünkü kendini koruyacak e, imkanları buluyorsun. Dağlar vardır, işte e, derin e, vadiler vardır. Orada daha kolay yahut da büyük ırmakların olduğu yerler e, daha rahat savunulabilir. Mesela Rusya'nın en önemli en önemli önceliği dev ırmak, açık bir arazidir. Yükselti yoktur. Ama o dev ırmakları aşmak büyük bir meseleydi. Tabii Rusya'nın bir başka olağanüstü önceliği soğuk.
Soğuk. Hem Napolyon'u hem Hitler'i soğukla yendiler.
Kaç Hitler'i, kaç Napolyon'u.
Bildiğimiz yakın tarihte onlar.
General Kış derlerdi. Rusya'nın en önemli kumandanına General Kış derler.
Çok güzelmiş hocam.
E, benzeri bir olay Fransa'da da vardır. O da düz bir arazidir ama ırmaklarla kesili. Ve oraları aşmak çok zordur.